Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 4 Ağustos'ta gerçekleşecek olan, Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay enerjilerinize bakacağım. Evet, yükselen burcu ikizler olan, güneş burcu ikizler olan ve ay burcu ikizler olan tüm ikizler burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 2 hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Hangi enerjilerde olacaksınız hatta? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İlk önce enerji kartınıza baktım. Evrensel olarak hangi enerjide olacaksınız? Bir de ay kartlarınıza bakmak istiyorum. Bu dolunay ve ay kartlarımızda hangi enerjileri taşıyacaksınız? Hangi enerjileri yaşayacaksınız? Kartlarımız kıpır kıpır. <laughs> Ben mi tutamıyorum, kendileri mi hareket ediyor? Tutamıyorum, kıpır kıpırlar. <laughs> Demek ki bir şeyler anlatmak istiyorlar size. Evet sevgili, şöyle bakalım teker teker, karıştırmayalım. Sevgili İkizler Burcu, İlk önce evrensel kartınıza bakmak istiyorum. <clears throat> Bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar, birliğe ihtiyaç duymak. Evrensel olarak böyle enerjilerdeymişsiniz ve ay kartlarınızdaki enerjiler ise düşlerinize inanın, taahhüdünüz sınanıyor, vizyonunuzu koruyun demiş. Demek ki neyi hayal ediyorsanız düşlerinize inanın diyor. Şu an belki bir sınanmadasınız ama kendi vizyonunuzda koruyun ne istiyorsanız diyor. Onlar zamanla, şu an sınanıyorsunuz ya, zamanla hayatınıza tezahür edecek ama her şeyin bir zamanı var demiş. İnancınızı da kaybetmeyin tabii ki sevgili ikizler. Bu enerjilerdeymişsiniz. Şimdi de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. İşinizde ve kariyer hayatınızda neler olacak? Ne gibi gündemler yaşayacaksınız dedim ama kaç tane kart gelmiş? Hadi alalım onları o zaman. Şöyle yapmak istiyorum.
Evet sevgili ikizler, ateş uşağı çıkmış. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Su dörtlüsü ise kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç. Hava beşlisi ise akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir demiş ve güç kartı ise kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat demiş. Evet sevgili izleyicilerim, iş ve kariyer hayatınızda aslında siz bir güç elde edeceksiniz. Bu iki haftalık enerjilerinizde büyük bir güç elde edeceksiniz gözüküyor ama bir türlü böyle fikir ayrışmazlığı var. Bir grup çalışması yapıyorsanız, iş arkadaşlarınızla, takım arkadaşlarınızla böyle kalabalık bir yerde çalışanlarınız var ise hava beşlisi ile sanki böyle biraz yerinizden mi sanki etmeye çalışıyorlar. Arkanızdan sanki iş çevirmeye çalışan var, manipüle etmeye çalışanlar var. Yerinizde gözünü diktiği insanlar, hani diken insanlar var gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun bir şeyleri yoluna koyacağınız gözüküyor. Siz ne kadar heyecanlı ve pes etmeyecek şekilde hareket ettiğiniz süre içerisinde belki de daha önce kaçırdığınız bir fırsattı bu. Daha önce belki sizi manipüle ettiler, ayağınızı yerinizden kaydırdılar, sizin yerinizi göz diktiler ve sizin yerinize geçmiş insanlar olabilir. Şimdi hak ettiğiniz yeri sanki siz onların elinden alabilirsiniz veya siz istediğiniz rütbeye geçebilirsiniz gibi gözüküyor. Ve bu sefer manipüle edilmekten uzak durun. Aynı şeyleri yaşamaktan hani tekrar böyle sizi alt etmeye çalışan, ayağınızı kaydırmaya çalışan veya arkanızdan dedikodu edip de sizi kavgaya sürüklemek isteyen insanlar varsa bu sefer aynısını yapmamaya çalışın sevgili izleyicilerim. Bu sefer bu fırsatları kaçırmayın. Sadece dikkatinizi işinize vermeye çalışın, işinize odaklanın. Çünkü bakın çok heyecanlısınız. Belki bazı şeyleri heyecandan göremeyebilirsiniz. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor. Kendi orijinal oluşum ve yaratıcılığınla harika işler başaracaksınız ve güç elde edeceksiniz gözüküyor. İş, meslek, kariyer kartlarımızda. Bir de eğitim hayatına bakmak istedim dedim ama kartlar hemen kendisini atıverdi. Alalım bunları. Eğitimle ilgili de sanki böyle bir mücadele peşindesiniz. Bir tane daha kart alacağım şimdi. Sonra üçünü birden onaylayalım. Aa, sizde de böyle bir şey var sevgili izleyicilerim. Eğitimle ilgili sanki böyle siz iki okul, iki eğitim, iki tane birden okul veya eğitim peşinde gibisiniz. Çok mücadele vereceğim ama yapsam mı yapmasam mı? İki okulu, iki eğitimi, iki İkisini birden yönetebilir miyim? İkisini birden götürebilir miyim diye düşünüyorsunuz. Biraz kurnazlık düşündüğünüz gözüküyor ama bakın burada başarırsınız diyor. Eğer hani aklınızda acaba iki tane okulu birden, iki okuldan birden mezun olabilir miyim acaba? Hem belki de yaşınız geçti, bu yüzden biraz kurnazlık yapıyorsunuzdur. İkisini birden bitirirsem ya da yaşınızdan tasarruf etmiş olacaksınızdır. Tabii ki çok çabalamam gerekiyor ama iki eğitimi birden almak istiyorum diyenleriniz varsa yolunuz çok açık sevgili izleyicilerim. Rahatlıkla okuyabileceğiniz gözüküyor. Şimdi bir de sağlığınıza bakmak istiyorum. İki tane gelmiş. Evet sevgili ikizler. Sağlığınızla ilgili böyle bir şeylerin sonuçlandığı gözüküyor. Artık tedavi ise tedaviniz bitebilir, sonuçlanabilir. Eğer ki sürekli tahlil oluyorsanız, tahlil olduysanız, bir sonuç bekliyorsanız pozitif çıkabilir. Yani bir şeyleri sanki bitirdiğiniz gözüküyor. Sağlıkla ilgili sorunlarınızın bittiği gözüküyor. Ve bazılarınızın da biraz bel ağrısı, ayak bileği ağrısı, bacak ağrısı çekebilirsiniz. Bu sıralar uzun kemikleriniz ağrıyabilir. Bu sıralar biraz buna dikkat edebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bir de ilişkilerinize bakalım. İlişkileri en sona bıraktım ki rahat rahat bakalım diye. Evet. Kartlarınız güzel çıktı. Bir de yanına destek kartı almak istiyorum. Şu kartlar çıktı. İkisini de almak istiyorum. Bir de şu kart çıktı. Bunu da alacağım. Evet sevgili ikizler. Bu aslan yeni ayında sanki siz bir rota belirlemişsiniz de bir yere doğru gidiyorsunuz gözüküyor. Bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Belki bir ilişki yolculuğuna. Belki birlikteliğiniz olduğu birisi varsa eğer ki hani geçmiş yaşam ilişkisi diyor ya da çocuklarınızın annesi, çocuklarınızın babası, sanki bir yolculuk gözüküyor.
Belki ayrı olanlarınız var ise tekrardan barışabilirsiniz. Tekrar çocuklarımız için bir araya gelmek istiyorum diyebilirsiniz. Yeni bir yön, yeni bir hareket, bir telafi. Bir aslında biz yeniden bir şansı hak ediyoruz. Çocuklarımız için de hak ediyoruz. Hem de birbirimizi sevdiğimizi hissediyoruz, düşünüyoruz dediğiniz sanki bir yeni ay enerjilerinde gözüküyorsunuz. Aslında sizin için bu konunun hani kadersel olduğu ve tamamlanacağı gözüküyor. Şöyle sevgili izleyicilerim, hani ayrılıp birbirinizden mutlu musunuz, birbiriniz olmadan ayrı mısınız dediğiniz bir ilişkiniz var gözüküyor burada. Daha önce ayrılmışsınız ama şimdi yapamıyorum. Ya çocuklar hatırına ya da gerçekten de birbirinizi seviyorsunuz. Belki de hem çocuklarınızı sevmişsiniz hem de ilişkinizi sevmişsiniz. Yeniden bir araya geleceğiniz ve böyle çok sevdiğiniz birisi, daha da seveceğiniz, birbirinizi daha da çok seveceğiniz bir ilişkinizin yönü, gidişatı o şekilde gözüküyor. Yani artık daha bir coşkulu, daha bir sevgili, daha böyle birbirinize kenetlenen, tutan bir evliliğiniz veya ilişkinizin devam edeceği gözüküyor. Bu yeni ay enerjisi sevgili izleyicilerim size yeni bir birliktelik vaat ediyor enerjileriniz. İnşallah hepinizde böyle olur. Bu enerjiler var ama kullanmaktır bizim için önemli olan. Tabii ki hani şöyle olacak böyle olacak diye demek istemiyorum sevgili izleyicilerim. Bu enerjileri kullanıp da hayatınıza alırsanız, değerlendirebilirsiniz. Çok güzel. Yollar açık. Bu yöne doğru gideceğiniz gözüküyor ama tabii ki değerlendirip değerlendirmemek sizin ellerinizde. Bunu defalarca tekrar ettim ki bazen hani altta yorum olarak yazıyorsunuz. Geleceği sadece Allah bilir. Bizler sadece bir öngörü bulunmuş oluyoruz. Öngörüde bulunmuş oluyoruz. O enerjileri aktarmak istedik. O kadar sevgili izleyicilerime aktarmak istiyoruz. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili İkizler Burcu.